İyi günler arkadaşlar. Bir kahve falında da sizlerleyiz. Dileğimizi dileyelim. Direkt ne biçim bir göz. Gördünüz mü? Şöyle çevireyim bakın. Çok büyük bir gözünüz var. Nazara geliyorsunuz arkadaşlar. Üst üste bir konular binmiş üstünüze. O konunun problemini bitmeden onun üstüne bir daha, bir daha, bir daha gelmiş. Ama hala içiniz tertemiz. Ben bunu yine çözerim diyorsunuz. Ailem, hani bazıları kaçıp gidiyor diyorsunuz ama aileme yük olmasın. Ben bu yükü kendi başıma çözerim diyorsunuz. Yükleri tamamen tek başınıza almışsınız. Bir okul istiyorsunuz. Okul çok büyük bir okul. Dua ediyorsunuz hep. Ve kıskanıyorlar sizi. Olacak. Ya okul ya iş, hani büyük bir şey olacak. Hele kızsanız, çünkü burada kız çıkmış. Kızsanız kız oğlu. Kızlar kazanacak. Ada erkeklerse kızınız varsa kızınız ya da kız arkadaşınız, yani kızlardan biri güzel yere girecek. Birisinle sırtı sırta hani küsüşmüşsünüz. Bir tane bir yerden haber kuş geliyor.
Ama o kadar da pek sevinmiyorsunuz yani. İki parça bir hani arsa gibi bir yer var yakın. Onları siz bilmiyormuşsunuz. Sonradan öğrenmişsiniz ama çok sevinmişsiniz. Ay satarım da bu kadar para ederim diye. Yeri çok güzelmiş. Uzak bir yola gidiyorsunuz. Köy gibi bir yol. İşiniz kaplumbağa hızıyla gidiyor. Çok yavaş. Balığınız çıkmış, kısmetiniz olacak. Muradınız. 7 hafta içinde ya da 7 gün, 7 hafta, 7 saat. Bir yedili vakitlerde. Tabağınıza bakalım. Dileğinizi dileyin arkadaşlar. Olacak. Üst üste her şey üst üste gelecek. Tek başınıza kalmışsınız. Onları çözdükten sonra hanenize ay doğmuş. İki büklüm olmuşsunuz. Birisininle kavga ediyorsunuz arkadaşlar.
O öyle değil, bu böyle değil, şu şöyle değil. Her şey parça parça size geliyor. Sizden aldıklarını size elinde sonunda size geliyor yani. İyi günler diliyorum.